Çocuğum olmadı. Çünkü ceza yattım. Dediler ki çocuğun olmaz. Sonra bir gün cezaevine bir çocuk geldi. Altı yaşında. Babaya ziyarete. Baba dedi ki gelme dedi, seni sevmiyorum. Çünkü baba oğlunun o halini görmesini istememişti. Öyle söyledi ki baldırına çimdik attı, baldırı kanadı ve gelme dedi. İşte ondan sonra çıktım yola. Kimse annesi babası yoksa o benim evladım oldu. Bütün evlatlara, bütün ülkelerde evlatlara, yetimlere, evdekilere, sokaktakilere selam olsun. Onlar bizim evlatlarımız. Bir sonbahar günüydü. Ankara'da Kızılay Meydanı. İnce ince yağmur yağardı. Ayağım kaydı. Kapaklandım. İki el aldı götürdü beni. Attı iki metrekarelik bir koğuşa. Hücrende dışarıyı izlersin. Uzaktan gelen simitçinin sesi, bir guguk kuşu ve sen. Akşam olur, içeri girersin. Ranzanın köşesine ilişirsin. Hayal de olsa bir telefonu açarsın. Alo, anne, benim ben. Oğlum be ana, oğlum, kapatma ana, kapatma telefonu. Biz bugün arkadaşlarla havalandırmada top oynadık. Biraz terlemişiz. Soğuk su içtik. Sesim ondan garıktı be ana. Benim ben. Ana, kızım okula gidebiliyor mu? Oğlumu parka götürdüm mü be ana? Ana, özledim sizi. Kokunuzu özledim be ana. Ben de özledim be ana. Ben de.